Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Fefirru ilallah. İnni leküm minhu nezirun mübin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Ya müsebbitel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh: Meta evhaşeke min halqih fa'lem ennehu yuridu en yeftaha leke el-unse bih. Ehli dil sohbeti nadan ile şadan olmaz, bezmi cühal gibi arife zindan olmaz. Kıymetli kardeşlerim, İnsanoğlu yoktan var edilmesi hasebiyle, onda zati olan, esas ve asıl olan yokluk olduğundan dolayı bir fani olarak faniye düşkünlüğü, ilgisi, meyli ve hevesi baki olan Hazreti Allah'a meyil ve hevesten daha fazladır. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu üçüncü cilt doksan sekizinci mektubu şerifinde bir çöpçünün kokucuların mahallesinden geçerken düşüp bayıldığını hikaye eder. Yanından geçenler, onu görenler baygın adamı bir an önce ayıltmak, geri döndürmek için çaba sarf etseler de onunla ilgili muratlarını, isteklerini yerine getirebilecek bir muvaffakiyete erişemezler. Sonra halden anlayan, dilden anlayan bir insan, arif bir zat oradan geçerken baygın adamı görünce yapılanların ona fayda etmediğini fark edip ne iş yaptığını, ne işle meşgul olduğunu sorar. Onu tanıyanlar baygın adamın bir çöpçü olduğunu söylerler. Onun çöpçü olduğunu duyan ehli hikmet der ki, öyleyse bana Kötü kokan bir şey getirin, bir hayvan pisliği getirin der. Hemen temin edilen hayvan pisliğini baygın adamın burnuna tutar. Adamcağız kötü kokuyu teneffüs etmeye başlayınca hemen kendisine gelir, ayılır ve yoluna devam eder. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu bu hikayeyi anlatıp bize şunu demek ister. Biz faniler yokluktan var edilmiş, yoklukta her türlü şerrin, çirkinliğin, pisliğin ve kötülüğün menbaı ve mayası olmamız hasebiyle bu aleme geldiğimiz ilk andan beri hep suni şeylere, hep bayat şeylere, hep kokmuş kokuşmuş şeylere olan ilgimiz, faniye olan hevesimiz fazladır der. Biz bu halden çıkıp baki olan Hazreti Allah'a, belki ebedi olan cennet hayatına yönelelim ve onu isteyelim diye bize peygamberler, bize peygamberlerin dili ve eliyle kitaplar göndermiştir. O kitaplar sayesinde insan ait olduğu yere, layık olduğu yere aralıksız davet edilmeye çalışılıyor, aralıksız davet ediliyor. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bu davetlere kulak verdikçe, bir arifin simasını görüp gözü açıldıkça insanın, yahut bir Kur'an ayeti dinleyip de ulvi alemle tanıştıkça veya semanın sedasını duyup dünyadaki seslerden bunalmaya başlayıp gerçek bir yar aramaya başlayınca insan gönlü Allah Celle Celaluhu'nun ona nasıl ve niçin bir muamelede bulunduğunu bize anlatır. Buyurur ki Ataullah İskenderi, "Meta evhaşeke min halqih." Öyle anlar gelir ki ama gördüklerimizden, ama yaşadığımız ihanetlerden, ama adam zannedip kof çıkanlardan sebep kendimiz artık insanlarla beraber olmaktan yorulur, yorgun düşer, usanır, kendi köşemize, kendi yüreğimize, kendi yalnızlığımıza talip oluruz. Acaba niçin böyle olur? Niçin dost bildiklerimizden ihanet, yakın bildiklerimizden hakaretle karşı karşıya kalırız? Burada Allah'ın muradı olmadan bir yaprağın bile dalından düşmediği bu alemde acaba insanın başına gelen bu televvün, bu değişiklikler, bu zorluklar, bu sıkıntılar sanır mısınız ki Allah'ın iradesinin dışında tecelli eder? Peki Allah'ın bundan muradı nedir?
Yeryüzünün hilafetine namzet olarak yarattığı kuldan bu durumlar karşısında istediği nedir? Cenab-ı Hak bize ne söylemek istiyor? Yakınlarımızı bizden uzaklaştırırken, suya düşmüş imdat derken bir dost eli bulamazken, acaba Allah Celle Celaluhu kuluna ne söylemek istiyor? İşte Ataullah İskenderi o sırrı kulağımıza söylüyor. Diyor ki, Meta evhaşeke min halqi. Allah Celle Celaluhu insanın gönlüne öyle bir serinlik, öyle bir soğukluk, öyle bir yorgunluk verir ki insanı kendi en yakınlarından uzak kalma arzusuyla baş başa bırakır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dağa bile sevgisini nakşetmiş, çiçeklere sevgisini nakşetmiş. Daha dünyaya gelmeden, ayak basmadan önce Habib ve mahbub olarak bilinmiş Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırıldım diyen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Habbab bin Eret'e, ya Habbab, Hatice göçtükten sonra ben de bittim diyecek kadar ilk eşini herkesten daha fazla seven ve ahirete irtihal ettikten sonra hiç unutmayan Allah Resulü ne diye Hira mağarasında inzivaya çekilir? Ne diye orada günlerce bir yudum su, bir dilim kuru ekmekle beraber inziva hayatı yaşardı? Acaba onu sevdiklerinden, onu Mekke'den, onu Kabe'den tekkeye götüren sebep neydi? Meta evhaşeke min halqi. Allah kainattan yorulmaya başladığımızda, dünyadan yorulmaya başladığımızda, sahip olduğumuz nimetlerden, dostlardan, evlatlardan ve bu dünyanın sorumluluklarından yorulup takatsiz kaldığımız zaman Cenab-ı Hak bize dünyaya karşı bir vahşet, dünyaya karşı bir isteksizlik, dünyadan uzaklaşma arzusu verir. Meta evhaşeke min halqih. Allah Celle Celaluhu eğer mahlukata karşı sana bir vahşet, mahlukattan uzaklaşma hissi veriyorsa bunu bir hastalık olarak değil, bunu bir depresyon olarak değil, manevi bir terakki olarak eğer Allah Celle Celaluhu kulun kalbine biraz dünya soğukluğu, burudeti veriyorsa Allah başka bir şeyi murad ediyor demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme önce bu hissiyat verilmiş, önce bu arzu verilmiş, sonra gözünün nuru Hatice'sini çocuklarıyla beraber terk ederek Hira Dağı'na çıkmış.
Günlerce orada ünsiyetle tanışmış, kalp huzuruyla tanışmış. Bir ömür insanları davet edeceği huzurun, sururun, saadetin birikimini yapmış. Allah'la olmanın tecrübesini yaşamış. İşte sevgili Allah'ımız Habibine önce dünyadan uzaklaşıp kendi huzuruna gelmesini emretmiş. Meta evhaşeke min halqi. Allah Celle Celaluhu senin de kalbine böyle bir gayret verirse, senin de sahip olduğun her şeyin, fani olan her şeyin, dünyaya ait olan her şeyin gerçek dostun olmadığını anlaman için sana eğer onlara karşı bir mesafe, bir soğukluk verirse, fealem, bilesin ki bu bir hastalık değil, bu bir noksanlık değil, bu gerçek manada bir yalnızlık değil, belki suni sevgilerin, kirletilmiş ilişkilerin, menfaat birlikteliklerinin sonu gelmeye başlamış demektir. Allah farklı bir kapı açacaktır. Fealem ennehu yurid. Bil ki Allah Celle Celaluhu bu muamelesiyle beraber ennehu yuridu en yeftaha leke. Sana açmak istiyor. Babel unsi minhu. Allah Celle Celaluhu bu aşamadan sonra kendisine yakın olmanın, ünsiyetin, muhabbetin, dostluğun kapısını sana açıyor. Dünyanın kapılarını kapatıyor, semanın kapılarını açıyor demektir. Daha önce makara ipliğiyle bağlı olduğumuz sevgiler, muhabbetler, ilişkiler, alakalar artık tamamıyla Allah için devam edecek ve en kuvvetli şeklini alacaktır. Ama muvakkaten onlardan uzaklaşmak icap eder. Bir mum düşünün. Elinizde bir mum veya elinizde bir ateş. Eğer çok düşük seviyede yanıyorsa en ufak bir rüzgarla, en ufak bir esintiyle sönüp ateşsiz ve aydınlıksız kalacaksınız demektir. İşte insanlarla olan saadetimiz, işte insanlarla olan ünsiyetimiz, işte insanların bize tebessümü, medhi, senası, övgüsü, alkışları her nefeste sönmeye mahkum olan bir mumun ışığı gibidir. İnsan bunlarla kendini kandırmamalı, bu cümbüşlü dünyaya aldanıp da saadetin bu olduğunu zannetmemelidir. Belki insan için lazım olan hiçbir rüzgarın, hiçbir fırtınanın, hiçbir zorluğun, hiçbir sıkıntının söndüremeyeceği bir aleve, bir coşkuya, bir sevgiye sahip olmaktır. Bir de düşünün ki orman yangını gibi bir yangınınız var. Yüreğiniz böyle bir ateşle yanıyor. Rüzgar ne kadar sert eserse essin, imtihanlar ne kadar güçlü olursa olsun, Karşımıza gelen sıkıntılar ne kadar aşılmaz görünürse görünsün, güçlü olan ateş rüzgar sayesinde daha da parlar, daha da kuvvetlenir, daha da yayılır, daha da güçlenir. İşte insanla olan muamelemiz, dostlarımızla olan muamelemiz, ailemizle, sevdiklerimizle, malımızla olan muamelemiz her nefeste sönmeye mahkum olan bir ateş misalidir. Allah Celle Celaluhu muvakkaten bizi onlardan uzaklaştırıyor, muvakkaten onları en yakın dostumuz olarak zannetme vehminden bizi kurtarıyor ve bizi kendi huzuruna davet ediyor. Huzuruna davet ettikten sonra Allah'ın zatını tanıyan bir kul artık sebepsiz sevmeyi, illetsiz aşık olmayı ve hiçbir gerekçe olmadan Allah'ın zatına hayran olmayı öğrenmeye başlıyor. Bunu öğrendikten sonra yüreğinde öyle bir aşk, öyle bir heyecan, öyle muhabbet, öyle bir duruluk zuhur ediyor ki kalbi artık sadece cemil-i mutlak olanın güzelliğiyle yanıyor, tutuşuyor. Kalbine cemil-i mutlak tecelli eden, hiçbir tarafında kusur, hiçbir tarafında çirkinlik bulunmayan Allah'ın zatı tecelli eden bir kul artık bütün kainata güzel olarak bakmaya başlıyor. Onun için kainatın kendisine, kendi yüzüne esen rüzgarı ne kadar şedid olursa, imtihanları ne kadar kuvvetli olursa olsun, bu Allah'tan uzaklaşmak değil, Allah'a olan yangınını harlamaya vesile oluyor. Evladını kaybetse de, eşini kendi elleriyle toprağa gömse de, bütün sevdiklerini, bütün sülalesini Gazze'de olan müminler gibi gözünün önünde toprağa vermek zorunda mecburiyetinde kalsa da Allah demekten, Allahu Ekber demekten başka bir şey bilmez. Onun yangını arttıkça artar, onun sevgisi, onun Allah'a yakınlığı, kurbiyeti çoğaldıkça çoğalır. İşte Ataullah İskenderi, Kaddesallahu sırrahu, Allah'ı bu denli sevebilelim diye Cenab-ı Hak peyderpey ibadetlere devam ettikçe, zikrullah'a devam ettikçe Cenab-ı Hakk'ın sevgisinin karşısında mahlukata olan sevgimizi, ilgimizi azaltır. Bir müddet sonra onların nihayete ermesiyle bize lütufta bulunur. Meta evhaşeke min halqi. Allah seni mahlukatından uzaklaştırıyorsa, mahlukatını senden uzaklaştırıyorsa, fe'lem, bilesin ki bununla beraber Allah senden nimetlerini almıyor. Allah zenginliğini almıyor. Allah Celle Celaluhu elinden aldığı üç beş kuruşluk sermayeyi ebedi bir zenginliğe tebdil etmek için sana Senin iradenin dışında, belki senin idrakının dışında sevgili Allah'ımız bize yatırım danışmanlığı yapıyor. Ömrümüzü Allah'ın bize verdiği sıfatları ve serveti en doğru yere kullanalım ve ebedi zenginliğe sahip olalım diye Allah lütufta bulunuyor. Fealem, işte o vakit bilesin ki ennehu yuridu, Allah murad ediyor, en yeftaha leke, sana açmak istiyor. Babel ünsi minhu, Cenab-ı Hak kendisine yakınlık kapısını sana aralamak istiyor. İnsan ya dünyaya meyledecek ya Allah'a meyledecek. İkisine aynı anda meyletmek, ikisine aynı anda yakın olmak, ikisine aynı anda dost olmak mümkün olmadığı gibi ikisini aynı anda terk etmek de mümkün değildir. Hem dünyayı terk etmek, hem ahireti terk etmek, Allah'ı terk etmek imkansız olduğu gibi hem dünyayı hem de ahiret sevgisini iki zıttı bir arada cem etmek de mümkün değildir. Buyurulmuştur ki: "Ma ahsenet dinu ve dünya lev ictema'ata." Keşke dünyanın güzellikleri de ahiretin güzellikleri de bu dünyada bir insana ikisi bir arada verilseydi. Ama ikisi bir kuma gibidir. Lev radiyet ihdahuma sahatatil uhra. İki kumadan ikisini de razı etmek mümkün olmadığı gibi dünyayı razı eden, dünyanın gözünün içine bakan ahireti gücendirir, ahireti talep eden, yüzünü ona çeviren dünyadan uzaklaşması icap eder. Nitekim Nasreddin Hoca ikinci evlilik yaptıktan sonra kendi kendine söz vermiş, asla hanımlarını üzmeyecek şekilde onlara eşit davranacak, adil davranacak, sevgisini eşit paylaşacak. İlk başlarda iki hanım arasında hiç ses çıkmaz, hiç gürültü çıkmaz. Birkaç hafta böyle devam eder ama şeytan boş durmaz. Tabiatı icabıyla insan kıskançtır ve iki hanım arasında kıskançlık başlar. Ve hocaya hangisini daha çok sevdiğini söyletmek için çareler, çabalar başlar. Huzuruna gelirler ve derler ki hocam söyle bakalım hangimizi daha çok seviyorsun? Hoca ser verip sır vermek istemez. Israrla kendisine hayır hocam hangimizi daha çok sevdiğini, hangimize daha çok değer verdiğini söyleyeceksin, yoksa yakanı bırakmayız. Hoca çaresiz kalır ama yine de susmayı tercih eder. Sonunda hanımlar derler ki ikimiz aynı anda suya düşsek, denize düşsek, nehire düşsek acaba hangimizi önce kurtarırsın? İkinizi dese de bunun olmayacağını hocanın kendisi de bilir ve sonra mecbur kalır.
İlk hanımına dönerek sen biraz yüzme biliyordun değil mi diyerek tercihini üstü kapalı ifade etmek zorunda kalır. İşte Allah Celle Celaluhu dinin de dünyanın da bir gönülde birleşmeyeceğini biliyor. Onun için ahirete yaklaşalım, Allah'a yakın olalım, dostumuz Allah olsun, yarimiz Allah olsun diye insana bu aleme karşı bir soğukluk, bu aleme karşı bir uzaklık ve kalbinde bir serinlik peyda etmeye başlıyor. Bu ibadetin neticesidir. Bu zikrullahın semeresidir. Bu imanın kemale ermesinin ikramıdır. Allah Celle Celaluhu bizlere dostlarına ikram ettiği kemalatın aynısını ikram eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.